Fatih abi, sana bir sürprizimiz var abi.
Sürpriz mi? Nedir ki sürpriz?
Evet. Sürpriz abi.
Neymiş acaba? Tatlı mı? Baklava mı? O ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ne bu?
Sürpriz. Aç bakalım.
Ah! Bu ne ya? Cidden. <laughs> Nereden aldınız bunu lan?
Ertuğrul'un bu.
Ertuğrul'un kılıcı mı? Osman'ın mı Ertuğrul'un mu?
Ertuğrul'un.
Nasıl yapıyor? Şöyle mi yapıyorlardı? Şöyle bakıyorlardı şöyle. Mükemmel bir şey bu ya. <laughs> Bu ne? Bu da şey mi?
Bu da yedeği.
Çok güzelmiş ya. Hey maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah ya. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun.